Kıymetli hemşerilerim, öncelikle depremin ilk gününden itibaren depremzedeler için başlattığımız tüm yardım kampanyalarına duyarsız kalmadığınız için sizlere ayrı ayrı teşekkür etmek istiyorum. Bildiğimiz üzere mübarek Ramazan ayı geldi. Bu ayda hem depremzedelerimizin hem de durumu iyi olmayan vatandaşlarımızın yanında olmak için koşturup her zamanki yardımlarınızı daha da çok yapmamız gerekiyor. Ramazan ayı boyunca kuracağımız çadırda günlük üç yüz kişiye iftar yemeği ikram ederek vatandaşlarımızın yanında olacağız. Bu vesileyle bir kişinin günlük yemek bedeli yirmi altı T L olarak hesaplanmıştır. Ayrıca kişi başı yemek bedeli aylık yedi yüz seksen T L olup üç yüz kişilik günlük yemek bedeli yedi bin sekiz yüz T L olarak hesaplanmıştır. Ramazan ayı boyunca toplam maliyetimiz ise iki yüz otuz dört bin T L'ye bulmaktadır. Kardeşliğin daim olduğu, sevgilerin birleştiği, dostlukların bitmediği, rahmetlerin yağmur gibi yağdığı bu mübarek Ramazan ayında siz değerli vatandaşların yardım ve desteklerini bekler, yapılan hayırların kabulü olmasını Yüce Mevla'dan niyaz ederim. Ayrıca ülkemizde meydana gelen depremden dolayı kurmuş olduğumuz sosyal marketimize depremzede kardeşlerimiz için yapacağınız en küçük yardım bile gerçekten o sofrada bir ekmek, bir çorba içmesine vesile olacaktır. Sosyal marketimizden gıda ve diğer yardımlarınızı da bekliyoruz. Yardımlarınızı banka yoluyla vereceğimiz banka hesaplarına göndereceğiniz gibi aynı zamanda da aynı olarak da yardım yapabilirsiniz. Allah hayırlarınızı, yardımlarınızı kabul eylesin. Tüm vatandaşlarımıza hayırlı Ramazanlar diliyor. Hepinizi saygı, sevgi ve hürmetle selamlıyorum.